2 Ağustos Cumartesi günü 7,5 saatlik bir çalışma yaptım. Hiç vakit kaybetmeden direkt neler yaptığımı göstermeye başlıyorum. Şimdi ilk önce şu bilgisayardan göstereyim. Bir Mert Hoca'dan limit konusuna başladım. Limitte şu gördüğünüz yerleri yaptım. Şu gösteremiyorum. Neyse. 59. gün birinci video, 59. gün ikinci video, 60. gün birinci video ve ikinci videoları yaptım açıkçası. Şimdi burada göstermesi önemli değil. Daha sonra işte buradan da çözdüm bunu. Şöyle gördüğünüz gibi 59. gün birinci video ve ikinci videoyu çözdüm. 60. günleri de yaptım. Şöyle dolu dolu bir şekilde güzel bir şekilde sorularımı çözdüm. Aslında bundan önce buraya kadar gelmişim. Bu kadar toplam, bu kadar sayfa. Aslında ondan önce limit ve süreklilikte bir apotemiden çalıştım ben hocadan çalışmadan önce. Daha önce çözmüştüm aslında buraları ama şeyden önce 2000 YKS 2025'ten önce. Ama şey yaptım işte. Bir daha baktım mesela güzel sorular atıyorum. Şu soruya baktım. Böyle. Bu şekilde şu şeye doğru geldim. Özelliklerine kadar şurayı da gördüm. Burayı da yaptım. Ama şuraya kadar buraları da baktım. Şuraya kadar geldim. Bundan sonrasında hem Mert Hoca'da hem de Apotemi'de ilerlemedim. Bu kadar bu. Daha sonra Özcan Aykın gittim. Özcan Aykın'da da şöyle kamerayı bir Özcan Aykın'da da şu kadar az bir ilerleme yaptım. Şuraları çözdüm. Hareket yasalarındayım. Newton hareket yasaları. Bir de şu 3 soru. 3 soru zaten 50 dakikalık mıydı? 40 dakikalık mıydı? Videoydu zaten. Bu 3 soru çok iyi. 3 soru da çok iyi. Zaten bütün sorular iyi de yani bu kitapta. Özellikle oralar çok iyiydi. Bu da böyle. Özcan Aykın'la da bu kadar gittim. Daha sonra geometri. Soru bankası TYT AYT'den. Aslında bu bıyıklı da çözdüm ama az çözdüğüm için göstermeyeceğim. TYT AYT'den burada şöyle nerede kaldık? Bakayım. Hı. Bu mu? Yok pardon. Dördüncü bölüm bayağı ilerledik. Şuralarda bir yerde olması lazım. Videoyu kesmeyeceğim. Heh, aynen. Şurada bir testim kalmıştı. Diğer bölümü atlamadan önce. Şuradaki testi hazır çözeyim dedim. Şunun video soru çözümünü bulamadım. O yüzden dedim boşver. Daha sonra bunları da böyle çözdüm. Dörtgenler de çözdüm. Dörtgenlerde de şunları çözdüm. Dörtgenlerden de iki test çözmüş olmam gerekiyor. İki test. Ne olmuş abi buraya? Aa, bu testin burasını böyle çözmüşüm. Yarısını çözmüşüm. Galiba bir sayfa atlamışım. İşte şuraya atlayıp bunu arkasına salıp burayı çözmüşüm.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz. Bir dahaki günde diğerini yaparız. Şöyle gördüğünüz gibi burayı çözdüm. Başka bir şey yaptım mı hatırlıyor muyum? Ya açıkçası başka bir şey yapmadım galiba. Türkçe, geometri çalışmaları falan bugün çok aksadı biraz. Tarih çalışmaya başlayacağım falan zaten. Bu Ağustos ayı planlaması veya AYT fen planlaması diye başka bir video da atacağım. O planlamayı artık gücüm olduğu zaman bugün gece büyük ihtimalle yaparım. Gece atmam videoyu ama sabah atarım büyük ihtimalle. Herkese iyi çalışmalar. Görüşürüz.